Bak bunlar gerçekler. Gerçekleri konuşuyorum ben. Gerçekleri konuşuyorum ben.
Öyle ya. Orman sıkı.
Ay.
Gerçekleri konuşuyorum ben.
Tamam. Evet. Bu dediklerin
İşin içinde ahlaki olmayan çok kötü şeyler var. Hala bana ben yürüyorum oradan. Sen 19 yaşındaki
<laughs>
ya arkadaşım kan gövdeyi götürüyor. Bana hala içeride yürüyorum. Lavaboya gidiyorum. Sen 19 yaşındaki
onların yatacak yeri yok.
arkadaşım ben uyumaya gidiyorum mesela geçiyorum. Sen 19 yaşındaki sabaha kadar ne iftira atıyorsan, ne yaratmaya çalışıyorsan yap işte ya, bıraktık, seninle işimiz yok bizim.
Niye böyle bir giriş yapıyor?
Hala geçerken 19 yaşındaki beni görüyor oradan, gölgemi görüyor. <laughs> 19 yaşındaki bir de böyle hani gölgemi görüyor oradan.
Orada mı laf atıyor gölgene?
Yani hani gördüğü zaman 19 yaşındaki bir kıza ahırda şey dedin.
Ama şöyle şöyle ilk gel
Ne dediğini de yani ne an neden neyi savunduğunu da bilmiyorum yani. 19 yaşındaki bir kız ne yapmış?
şöyle söyle şöyle söyle işte şöyle söyleyeyim.
<laughs> Soru işareti mi?
Şöyle.